Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah meded ya Ashab Resulallah meded ya Meşayih Destur. Ve la şallah fazla Hasan Şeyh Muhammed Azim Hakkani medet. Tarikatun as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Dünyada yaşarken Peygamber Efendimiz diyor, insanı şey yapan, işinden alıkoyan ümit etmek, yani uzun, uzun ümit etmek. Çünkü dünya ümidi ecel bırakmaz, vakit kalmaz. İnsanoğlu yaşarken Allah'ın hikmeti öyle bir şey yapmış ki Allah Azze ve Celle hiç ölmeyecek zanneder. Onun için benim daha çok vaktim var. Ben bu şeyleri sonra yaparım. Daha acelesi yok onların diyor. Halbuki hayır işlerin acelesi var. Hemen yapacaksın. Sonra yapayım diye bırakırsan hiç yapamazsın. Sen o fırsat elinden kaçmış olur. Fırsatı ikinci defa yakalayamazsın. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç tane çizgi çizmiş. Birisi bunlar da bir ecel, ötekisi de ümit. Ecel hiçbir zaman insanın o sonra yaparım, ümit edip de şey yapayım diye yetişemez diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü ne kadar ertelersen daha sonra onu yapamazsın. Ertelediğin şeyleri yapamazsın. Hayır işlerde acele etmek lazım. Hiç sonra yaparım deme. Bazı şeyler normal işler olursa acele etme. İşin gücün varsa acele edip de pişman ol- olabilirsin. Ama bu hayır işlerinde hiçbir zaman pişman olmaz insan.
Namazı sonra kılarım. Sonra derken vakit geçmiş olur. Namazı kazaya bırakmış olursun. Hacca gideceğim dersin, onu daha sonra yaparız. Daha genciz, daha sonra yapabiliriz bu mese- hac meselesini. Yaşlanınca yaparız deyince, yaşlanınca ya e, ecel gelirsen yetişemezsin, yahut bir yaşlanırsın, yürüyemezsin, edemezsin, hacca da gidemezsin. Paran olur ama sıhhatin olmadığı vakit onu da yapamazsın. Her şey böyledir. Hayır işini acele edin. Şeylerdir, bu salada söylerdi. Acelu bis salati kablel fevt ve acelu bi tevbeti kablel mevt. Acele, namazı acele yapın ki namazın vakti çıkmasın. Tevbe edin ki sen mevt, ecel gelmeden önce ona da e, tevbe edin. Bu iki şey çok mühimdir. Hayra acele etmek, normal işlerde acele etmemek. Onu daha düşünürsün, edersin, olur. Ama hayır yapacağın vakit, hayır işlerde muhakkak acele edin. Tembellik etmeyin. Tembellik e, güzel bir şey değil. Allah hepimize e, bu himmeti versin, tembellikten uzaklaştırsın inşallah. Ve min Allah tevfik. El Fatiha.